Ziyan olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım, yine sever miydin beni, beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım. Gel abi.
Çal benim kardeşim. Çal bir dinleyelim şu müziği.
Reis, reis videoları atarsın bana.
Ağzına sağlık.
Senin var ya yüreğine kurban olayım be.
Allah razı olsun ya.
Bir dinlen de. Bir dinlen. Çay, bir sıcak çay ver Onur'uma.
Abi yok iyi ya. Bugünkü iş de nerede biliyor musun?
Nerede?
<laughs> Ha burada. Ha bu yolun ha burada. Birazdan Bayburt çalacağım oradan zurnayla.
Yok ya oraya zurnayla önce bundan çalacağım Bayburt'u öyle. Burada bir idman yap. <coughs> Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Hayırlı cumartesiler dileyim hepinize. Baba Bro.
Abi ışık var mı bizde sesler?
Yapımcı orada. Ben icracıyım.
Arkadaşlar güzel bir hafta sonu geçiriyoruz burada. Misafirlerimiz var. Ali Osman abim, Oğuz, Mesut. Müzisyen kardeşim var Onur. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin abi sen eksiksin.
Hele hafta sonları geliyor vakit buldukça. Ama bak herkes diyor ki bir uzun hava biz sonunda yetiştik diyor. Şöyle bir 60 saniye.
Çalarız abi.
Vallahi bir 60 saniye bak.
Ya bir sigara içsin.
Değil mi?
İçer sigarasını ya. Onur'a ben kartonla ısmarlarım kardeşime. Çek bir uzun hava be. Nasıl sevilmez şu ses be. Helal olsun kardeşim.
Aha da uzun hava abi sen.
Vallahi nefesine sağlık kardeşim.
Yüreğine sağlık kardeşim.
Arkadaşlar oturuyoruz. Yani bugün seni gösterse kızar mısın ya?
Yok kızımam, niye kızayım ya?
Ya artık bir görün be abicim. Bu Al Osman kim diyor insanlar diyor. Fake hesap diyor bu.
Fake.
Gaz veriyor sana da gaz veriyor. Arkadaşlar Al Osman abimle beraber oturuyoruz. Hava güzel.
Selamlar.
Ha, meşhur Al Osman.
Merhaba herkese. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar oturuyoruz burada. Hava güzel. Derneğin terasındayız. Al Osman abimin kuşları da serdik yere. Hepsine kanatları iğneli. Dur göstereyim size. Mesut şuradan bir geçeyim babacığım. Aşağı düşme, dikkat et.
Sen neden var abi kuş hastalığı?
Oo. Al Osman abimin kuşları ben de
18 burada. 15.
bir kümesi ona verdim. Hatta dur şimdi onları biraz içeri alalım da bizim yeni yavruları kaldıralım. Çocuklar teneffüs bitti. Bunlar Al Osman abimin kanatları iğneli. Biz de bir yavru uçuralım şöyle. Alaları falan. Hadi. Hadi bakalım. Yayından aldığı bütün kuşlar burada arkadaşlar. Bu kümesi Al Osman abimize verdik. Yeri yok. Anlıyorum onu da. O da bir stres atmak için işte. Arkadaşlar. Verdik ona da bir yer buradan. Geç bakalım çocuklar. Geç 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 geç. Hadi. Teneffüs bitti beyler. Bayanlar hadi bakalım. Hadi yerlerinize. Kuş uçuracağız. Hadi. Hadi oğlum. Aferin. Aferin kızlar. Bunlar Al Osman abimin arkadaşlar. Yayından aldığı kuşlar. İnşallah burada onun kuşlarını da uçuracağız. Dur burayı kapatalım da şuradan kuş uçuralım. Burada benim yavrular, alalarım arkadaşlar. Bütün alalarımın atası, dede ala. Yıllardan sonra işte bunun yüzünden kuşçuluğa başladım. Aha burada bak o kerata var ya, bütün buradakilerin hepsinin ataları. Torunu, tombala. Eyvallah Yaşar abim. Dur şuradan bir yavru kaldıralım. Geçin kızlar. Dede sen çıkma. Kaçırdın mı Emre? Bunlar yavrular arkadaşlar. Dur ben de gölgeye geçeyim de.
Güneşten gösteremiyorum. Hiç bakın abi, bütün tayfa buradayız. Müsait olan gelsin de. Çayımız, çorbamız, tatlımız, yemeğimiz evelallah. Aa, burada oturuyoruz bak.
Başladım çalmaya, fuar içine gidiyordum düğün çalmaya.
Kaç senesi?
2010.
Buyur Memo.
Sen sonlarına yetişmişsin.
Aynen 2010.
Nerede kuşlar?
20 sene önce Türkiye'nin ilk 3 fuarından biriydi.
Aha kuşlar beyler.
Evet.
İzmir 1, Samsun 2. Aleykümselam. Şu anda dağla dağla.
2009-2010'da orada çaldım çok.
Gazinolarda mı?
Yok. Düğün salonlarında çaldım.
He.
Ondan sonra işte şeye Neco'da çaldım çok.
Neco vardı, Hasret vardı. Neco dedim.
Vallahi üzüldüm Emre. İnşallah gelir kardeşim.
Bayağı büyük yerdi ya. Neco'da şeyler oluyordu.
Neco Sultan mıydı neydi öyle bir şeydi.
Bunlar yavrular arkadaşlar. Yeni sökülüyor bunlar.
Ondan sonra işte şeye geçtim.
Şu Ümit Sözen abimin, bunun annesini ben vermiştim ona.
Trabzon Söğüt'te TRT var biliyor musun Radyo abi?
1,5 sene oldu. Şu dumanlı var ya bu. Bir kardeşi geçen gün ateşlendi burada, öldü.
Oraya girdim. Oradan işte dediler Ankara'ya gideceksin. Ankara'ya gitmeye başladım. Mustafa Özaslan aldı yanına.
İnşallah hazırlayacağız, burada yarışa girecek beyler bu kuş.
Onunla çalışırken Mustafa Keser aldı.
Ümit Sözen abimin hissesi var.
Öğrenci sevdim Mustafa'yı.
Yarışa girecek. Bak şu dumanlı yavru.
Orada televizyona başladım.
Mustafa Keser repertuarı çok sağlam.
Değerli dostlar.
Geniş.
Ondan sonra kuşları
Şeye çağır.
Fazla
tanıyın.
Değil mi?
Abi 2000 diyebiliyorum ben.
En üstte uçan dumanlı yavru var bak. Alaların yanında.
Bilmedi yok.
Beyler şu an
ama her eserden iki kıta biliyor.
şöyle bir tane beyazı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da.
Şey çok güzel okuyor. Perşembe gününde çeşme başında.
Dur bakayım bir gelsin.
Şeyi çok iyi adam. Mesela bizi programdan önce solfejleri veriyor ya bize.
Tabii telefondan göremiyorsunuz ama o Harun abi var ya, marangoz Harun.
Geçiyoruz. Adam ezber hiçbir şey ezberini diyor burada diyor hepsi.
Harun abimin dişiden bir yavru aldım ben.
Bankam var dedim ya. Ben şu an anonim analizini yapıyorum.
Harun abinin kuşlarından da besliyorum.
Tamam mı?
Bak şu üstteki dumanlı.
Şu an 150-160 tanesi kontrolde bankamda var.
Bilmiyorum kadrajda görünüyor mu? Aha bu. Koyu renkli olan bak şu beyler.
Bütün hepsini yapıyoruz anonim olanların.
Aha bu.
En büyük
Ha ben banka deyince şey anladım.
Anne Harun abimin, marangoz Harun'un.
Klavyelere şey yapıyorsun ya.
ya müzik bankası.
He.
Gel bakalım.
Benim bankam ne biliyor musun? Atıyorum bir program düşün, orada gerilim, mutluluk, huzurluk
Beyler eğitim şart.
Hı hı.
tarzı şarkı şeyler var ya, eserler, temalar.
Eğitim şart.
Altta bir gerilim sahnesi var, gerilim.
Kuşlar kalktığı yere gelip inecek.
Öyle bankam var.
Ne yapıyoruz bunları? Yormuyoruz.
Bütün programlar onları kullanıyor yani, anladın mı? Anladım. Anonim olarak da Türkiye'de en büyük arşiv şu an bende.
Tamam Mehmet, olur olur. Şuraya bak, daha iner inmez hemen güneşleniyor.
Anonim yerine de zurnalara ihtiyacımız oluyor zaman.
İşte bu güneş hayvanların, değerli arkadaşlar,
Yardımcı olurum abi seve seve.
Yanımda 12 kişi çalışıyor.
D vitamini diyoruz ya. Hemen ne yapıyoruz? İndi kuşlar. Yani amatör besleyen abilerim, kardeşlerim için kendi hallerine bırakıyoruz. Bir 15-20 dakika bir dinlensinler. Hava çok sıcak çünkü. Yormuyoruz kuşu. Kuşu yorarsak hayvan ne yapacak bu sefer? Dinlenmek için yer arar, gider sağa sola çatılara iner. 5 dakika uçtu. Tamam, bu kadar. Şimdi bunlar 15-20 dakika dinlenecek. Tekrar kaldıracağız. İnecekler, dinlenecekler. Tekrar kaldıracağız. Bunlarla böyle Bir yarım saatimizi geçireceğiz arkadaşlar. Sonra orta kümes. Buralar var daha. Emin Cengiz abimin bize hediye ettiği kuşlar var. Tek aldığımız dumanlısı var. Şu Emin Cengiz abim var ya yayınlardaki. Bakın bu dumanlı Emin Cengiz abimin. Bunu da teke aldık. Onu da uçuracağız. Öyle böyle günümüz böyle geçiyor işte. Sami Baba hoş geldin. Ellerinden öpüyorum babacığım. Hah. Bakın kuşlara. Sıcak ya, yavruya bakın beyler. Ağzı kanatlarına bak. Daha 5 dakika uçtular.
Bana müsaadeniz var mı abi? İşten çağırdılar. Gitmem lazım.
Gidiyor mu?
Evet.
Tamam kardeşim.
Abi Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol. Onur ağzına yüreğine sağlık. Kardeşim nefesine sağlık.
Amin abi sen ne yaptın?
Abi memnun oldum. Ali Osman abi.
Nasıl geçti gösteri?
Daldı daldı. Abi görüşürüz. Memnun oldum çok. Kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet ol kardeşim.
İyi, mutlu oldun yani.
Adem abi ben şimdi
Abunu unuttum.
Çocuk da oldu. <laughs>
Abunu unuttum. Başkan.
Şşt, sigaran yok değil mi?
O Ha, arkadaşlarla gel.
Mesut bir geçeyim ben, sen gene oraya otur.
Ben oraya oturayım. Ya bir kafa dağıtayım.
Adem geç yerine. Hemen benim yerime çöktün.
Sen başla abi, kuş kolay. Sen de bir kendin.
Buyur abi, buyur abi.
Ya Ahmet abi sana 10 tane kuş verdik. Yavrularıyla beraber etti 15. <laughs> Şu kümesi kur. Kuş veririz abi. Kuşlar sıkıntı yok.
Aha günümüz böyle geçiyor arkadaşlar.
Sen kümesi kur yeter ki ben de geleceğim de fabrikaya ya. Kümesi.
Ali Osman abim de burada.
Boş gelmeyiz yani.
Ona da bir kümes verdik.
<laughs>
O da burada stresini atıyor.
İyi.
Anam benim sigara burada kalmış.
İyi, hadi öpüyorum seni. Hafta içi görüşeceğiz zaten abi. Hadi bay bay. Aleykümselam. Hadi sen.
Nasıl geçiyor hafta sonunuz? Bu arada selamlarınız başım üstüne. Hoş geldiniz.
Siz Mardin besliyorsunuz abi yoksa?
Aleyna ve aleykümselam.
Kostüm de var. Mardin de var. Hatay'da var. Sivas'ta var. <laughs> Her yer var. Var var. Bir sürü kuş var. Çeşit çeşit.
Uçurma alanınız var mı abi?
Vay Gökhan neredesin yeğenim?
Ha, burası diyorsun.
Burada cümbüş var Gökhan. Adem millet diyor ki bir Devran Çağlar yapar mı?
Yok abi, modum yok ya. Şimdi buradan garip garip şarkılar söyledik ya, modum düştü. Hiç makara yapacak şeyim kalmadı vallahi.
Allah Allah.
Tabii. Ama yarın canlı yayın olursa.
Yarın değil, yarın değil. Şimdi millet bekliyor orada bak.
Şimdi abi ya bir canlı
Az önce dünkü hangi şarkıyı söylemiştik biz? Adem hangi nakaratı yaptı? TikTok'a attığımız şarkı hangisi değil?
Abi olmaz şimdi ya. Orada biz etiket olacağız burada Çeliktepe'de şimdi.
Ne etiket olacaksın oğlum bak.
Olmuşsun zaten paylaşmış.
Abimiz burada. Sen bilirsin, ben senin hani yeşil ışığını görüyorum.
Onun için yani.
Gördüğüm için böyle bir beni dinlese
İyi de abi abimizin tarzı farklı. Pop üzerine sanatçı üretiyorum diyor. Benim küpe takmam lazım o zaman.
ne alakası var lan? Popçular küpe mi takıyor?
Sen bir dörtlük Devran Çağlar yap. Şu an yayında en az 30 kişi var Devran Çağlar'ı seven. Hangi şarkıydı bizim şarkı?
Az önce çalıyordu abi, Abdullah açıyor.
Bakayım Abdullah.
Ben
Hayır tamam kapat. Şu dörtlüyü bir söyle yeter. Vallahi ayıp.
farklı Devran Çağlar'ın ilk şarkısını söyleyeyim mi?
Hayır hayır bu şarkıyı söyle.
Adem Çağlar, Adem Çağlar. Ama o daha bana yakıştığını düşünüyorum yani.
Tamam söyle hadi söyle.
<laughs> Ya.
Oğlum 4 satır söyle ya.
Acılar içinde kıvrandığında,
<laughs> Güzel söyle.
yüreğin öfkeden kudurduğunda, yaptığın hatayı anladığında, işte o an dönmek isteyeceksin. Şimdi canlıyız ya abi, çok konsantre olamıyorum.
Tamam haklısın doğru.
Ağzına sağlık.
Helal olsun vallahi. Bak Gökhan'da istek şarkı sen beni diyor.
Başka ne vardı? Hayır imkansız olamaz. Başka birini saramaz. Öldürürüm kendimi. Var mesela.
Gökhan şey yazmış bak. Sen beni duman duman alev alev yaksan bile.
Ay.
Biliyor musun onu? Hangisi o? TikTok'a attı. Ama bak o dörtlüyü söyle bak işte herkes istiyor.
Abi onu da mı yapalım ya?
Yap yap.
4 satır be abi ya.
Yaptın onu da yap.
Sen beni duman duman alev alev yaksan bile. <laughs>
<laughs>
Sen beni dertten derde yerden yere vursan bile ben sana boyun eğmem. Af dilemem ölsem bile. Abi caddede etiket olduk. <laughs> Yedik ya.
Ya bir şey olmaz oğlum taklit.
Abi millet bizden makas alacak aşağıda ya.
Alsın oğlum sen makas alacak delikanlısın manyak.
Hadi bir bakayım.
Abi işte günümüz böyle geçiyor ya. Ama bak millet helal olsun diyor. Devran Çağlar geldi zannettik diyor. Gördün mü?
Abi yayını silme de ben de evde izleyeyim ya.
Yok yayın ne sileceğim manyağa bak. Şafak Sezer istekleri geliyor. Dur. Ha şimdi.
Yani içinde bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Sabri Bey, olan bana oldu. Annemin eylem gitti, yolda Tunç'u kaybettik yani. Benim durumum bu yani. Ben biraz soğukkanlıyım. Kusura bakma yani. Yani sen fındık mındık biz de fikir tepe çocuğuyuz ya.
<laughs> Ulan helal olsun.
Ya bir elini ayağını indir be. Bir elini ayağını indir. Burası Kudret Gezer'in evi. Babam bu işi duyarsa ikimizi de iptal eder. Sen şimdi beni bu işten ayıklayacaksın. Kusura bakma. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Ulan helal olsun sana. Abi gülümüz böyle.
Adem abi bunu senin işi yapıyorum. Vallahi başkasının yanında hayatta yapmıyorum bak.
Biliyorum oğlum ya.
Şöyle seni çok sevdiğim için yapıyorum yani. Burada millet hem kuşçu abilerimiz.
Allah razı olsun. Eğleniyoruz he, makaradayız. Bizim günümüz böyle geçiyor işte. Hiç aktif başka bir şey yok. Vallahi biz her gün böyleyiz abi. Hafta sonları ha burada oturuyoruz. Hava yeter gidiyoruz. Yaz gelsin de güzel olsun. Bir eksiğimiz var, mangal.
Evet. O da olur ya. Mangal.
Ulan Adem, Allah ömrünü uzun etsin kardeşim senin. Yo, Bülent Ersoy'u sevmiyoruz biz. Değil mi Adem? Ben seviyorum da Adem sevmiyor.
Ya ölümüne Devran Çağlar diliyor diyorum ben. Devran ablanız kurban olsun.
Olsun bakalım.
<laughs> Abi yani siz de şimdi
He.
misafir abimiz var burada şimdi. Abiler bizi biliyor da abi yanlış anlama bizi yani.
Efendim Ahmet amca.
Biz seviyoruz yani Devran Çağlar'ı sevdiğim için dinleye dinleye.
Olur mu canım?
Hani onun böyle onun tarzı böyle name şarkılar falan söylemek işte.
Allah mekanını cennet etsin.
Şafak Sezer'i yine amin. Şafak Sezer aynı şekilde Kolpaçino'yu defalarca izlediğimiz için falan böyle taklit.
Severiz vallahi.
Yani Yunus Bülbül de var mesela. Birimiz peri kızı, birimiz padişahtı. Bir masal diyarında ne güzel yaşamıştık falan.
Ulan Allah seni başımızdan eksik. Biz böyle...
Yunus Bülbül'ü o yüzden sordum. Tanışmışlığımız vardı daha önce, o yüzden sordum abi size.
Eyvallah Sami Baba. Bak Sami Baba Almanya'dan tebrik ediyor. Helal olsun kardeşim diyor. Bak vallahi diyorum.
Tanıyorum onu ya, tanıyorum.
Sami Baba'yı tanıyacaksın tabii. Yayınımızda bizim manevi ağabeyimiz. Eren hoş geldin Eren. Erdal abi bir gün çıkıp gelemedim buraya be. Bir gün çık bir gel oturalım şurada ya. Çık bir gün bir gel gel. Gel sana bir mangal yapayım. Yapacağın tek şey geliyorken iki tane ekmek al. Etler benden, tavuklar benden, odunu benden, kömürü benden. Erdal abi çık bir gün de buraya gel. Şunu var ya özel hoca tutacağım kendime. 1,5 ayda öğrenmem lazım. Köyde çalacağım bunu.
Öğretsin sana işte.
Ama hafta içi çocuk programlar da abi. İnşallah vallahi bekliyorum Erdal abi gel bir oturak bir mangal yapak. Teşekkür ederim Omar bir hoş geldin. Bak Erdal abi bak. Mangal burada.
Hazır kıta bekliyor abi.
Mangalımız hazır kıta. Odunlara bak bak odunlara bak. Bunlar hep mangal odunu bak. Vallahi gel Erdal abi bir mangal yapalım bir oturalım. Bak odunlarımız hazır. Daha siftah yapmadık mangala. Canım abi.
Toprak var.
Evet.
Bu benim veliahtım.
Toprak.
Cem'i tanıyorsunuz. Muazzez Abacı'nın torunu.
Onu yap. Hamiyete yaptım onu.
Ya böyle oturuyoruz abiler. Yerimiz bura.
Çaplı bir olabilir yani.
<coughs>
Arabesk sayfa.
Kuşlara bak, güneşten kaçmışlar abi.
Arabesk şeyleri ya.
İyi bir sıcak var. Değerli arkadaşlar.
Müslüm Baba'yla görüşmüşlüğümüz vardır. Elini öpüp böyle elinde de sigara varmış. Elini yakmışlığımız falan da vardır yani.
<laughs>
Tabii.
Değerli dostlarım, değerli abilerim, sizi fazla meşgul etmeyelim. Biz oturuyoruz, buradayız. İstanbul içinde olanlar buyursun gelsin. Vallahi burada oturuyoruz değil mi abi?
Evet.
Çağırmamıza gerek var mı?
Bekleriz, her zaman bekleriz.
Değil mi abi? Ha, kapı açık vallahi.
<laughs>
Allah Osman abimle beraberiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm. Başkan sana bir Arap hazırlıyorum. 2 saat oldu uçuyor şu an, sefer 18 oldu. Tamam, havalar düzeldi artık, bol bol ziyaretlere geleceğiz abi. Geleceğiz, hem de insanlara yayın açalım da millet tanışsın birbiriyle.
Tabii canım.
Mesela Allah Osman kim abi? Ha işte burada gördü insanların çoğu seni abi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Güzel hafta sonları geçirmenizi diliyorum. Keyfiniz bol olsun, huzurunuz daim olsun inşallah. Değerli dostlarım, hava güzel. Çoluk çocuk çıkın, gezin, dolaşın. Bizde çoluk çocuk olmadığı için Allah Osman abimden şuradaki çocuklarımızı gezdiriyoruz biz de, güvercinleri. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hadi bakalım.
Süleyman Hoca'nın orada mı? Süleyman Hoca abi.